Bugün bunu burasına kamera koyacağız. Hakikaten çok. Bakın. Çok tatlı. Ay. İn an an. Üstünde kedinin üstünde fare. Yiyeceğim, ne yapacağım oğlum? Kedi yalnız bırakırsak ne olur, bir dakika. Açtım kamerayı. Şimdi ona ne yap? Geldim. Bizi gördün mü? Diğer kedi de var. Sen burada oyna oyuncağını ile. Sen burada çok güvenli. Al şunu da. Şimdi diğer kedinin yanına gidelim hoppala. Bakın diğer kedimiz de burada. Çok şansı var. Kızı da var galiba. Ay ay yasak.
Gidersen iyi olur. Yani bence o kadın senin yokluğuna çok alışamadı.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da sonuna gelmiştir. Bay bay. Bay bay. Şimdi diğer kedi de bay bay yapsın. Sen bay bay yap. Bay bay. Hadi bay bay. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum.